Yazımı karıştıran sözcüklerden bahsedeceğim. Öncelikle karşınıza sıkça çıkan sözcüklerden bahsedeceğim ve bunun dışında zor olan ve bizim genelde yanlış yazdığımız sözcüklerden bahsedeceğim. Hadi o halde başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi biraz, birçok ve birkaç her zaman karşımıza çıkabilecek sözcükler arkadaşlar bunlar. Her zaman bitişik yazılır. Bu üç sözcüğü unutmuyoruz. Biraz, birçok ve birkaç. Bunun dışında birle başlayan sözcüklerimiz bir an, bir gün, bir şey, şey her zaman ayrı yazılır. Bir şey, her şey, hiçbir şey gibi karşımıza yine sıkça çıkacaktır arkadaşlar. Bugün bitişik yazılır, bir gün ayrı yazılır. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Genelde bir günde bitişik yazıyoruz. Yazım yanlışlarında sıkça karşılaşıyoruz. Şu an ayrı, pek çok da çok çıkar karşımıza, yine ayrı yazılır pek çok. Devam edersek pek az yine ayrı. Hiçbir, hiçle başlayan arkadaşlar bir tane birleşik kelime vardır. O da hiçbir. Bunun dışında hiçle başlayan bitişik kelime yoktur. Gördüğünüz gibi hiç kimse ayrı yazılır. Her biri ayrı, her an ayrı, herhangi bir şey. Bu da yine sıkça çıkıyor. Herhangi bitişik arkadaşlar bir ve şey ayrı. Şey zaten hiçbir sözcükle bitişik yazılmıyor. O yüzden bir de ayrı yazılıyor. Burada da herhangi bir bitişik yazılıyor. Bir ayrı yazılıyor. Gitgide ikilemelerde sıkça rastlarız arkadaşlar. Yan yana, iç içe, dış dışa, baş başa bunların hepsi ayrı yazılır. Fakat gitgide bitişik yazılır. Neden bitişik yazılır? Çünkü bu aslında gide gide, gitgide. Bakın buradaki e ne yapıyor arkadaşlar? Düşüyor. Ünlü düşmesi olduğu için bitişik yazılır diye düşünün. Aklınıza bu şekilde kalsın. Peki başka bitişik yazılan ikileme var mı? Evet. Az çok. Az çok diyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Alt üst. Hayatım alt üst oldu. Alt üst olmak da alt üst bitişik yazılır. Normalde ikilemeler her zaman ayrı yazılırken bunlar istisnadır. Alt üst olmak da alt üst ve gitgide aklınızda kalsın. Birdenbire bitişik, birbirimizi bitişik. Şöyle hepsini tek tek vermeyeceğim. Önemli olanlara değineceğim arkadaşlar. Bakıyorum sıkça çıkan herkes. Ne yapıyoruz? Biz Z yazıyoruz. Kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Herkes de yazılır. Ya da yine sıkça çıkar. Buradaki da bakın arkadaşlar bağlaçtır. O yüzden ya ile bitişik yazılmaz. Tren kolaydır. Kravat da ı yoktur arkadaşlar. Peki nerede ı var? Tıraş ve kılavuz da arkadaşlar. Bu ikisini unutmayın. Bakın ı var, ı var. Trende i var mı? Yok. Kravatta ı var mı? Yok. Tıraş ve kılavuzda ı var. Kulüpte u var arkadaşlar. Grup, hocam grupta u yoktu. Arkadaşlar grup iki şekilde yazılır. Bir takım anlamında grup varsa evet u yoktur. Şöyle yazılır.
Biraz zorlanıyorum yazmakta, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi bu. Fakat coğrafi bir terim olan gün batımı anlamında grup olursa işte o zaman buradaki U var. Bunu da unutmuyoruz. Şöyle bir tik atalım. Bir takım evet bazen ayrı yazılır, bazen bitişik yazılır. Peki ne zaman ayrı, ne zaman bitişik? Belgisiz sıfatsa. Örneğin bir takım sorunlarım var. Bir yerine başka bir sayı kullanamıyorsak iki takım sorunlarım var diyebilir miyiz? Hayır. O zaman nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Bitişik. Peki bir takım elbise aldım. İki takım elbise aldım diyebilir miyim? Evet. Burada sayı anlamında kullandığımız için ayrı. Yani kısaca bir sayı sıfatıysa ayrı. Belgisiz sıfatsa bitişik yazıyoruz. Birebir bazen bitişik yazılıyor arkadaşlar. Bazen de ayrı yazılıyor. Hadi seninle gel birebir konuşalım derken karşılıklı konuşalım anlamında kullandığımız için bu ayrı. Anlamına dikkat ediyoruz. Birebir bir konuşma yaptı. Yani çok etkili bir konuşma yaptı anlamında kullanırsam arkadaşlar bitişik yazılır. Bu karşınıza çok çıkacağını sanmıyorum. Ama yine de bilin. Yüzyıl bazen bitişik bazen ayrı. 100 sene anlamında kullanırsam arkadaşlar, sayı anlamında kullanırsam ayrı. Ama asır, çağ, dönem anlamında kullanırsam o zaman bitişik yazıyoruz. Yine karşımıza sıkça çıkan kelimelerden bir tanesidir. İkileme art, arda. Genelde bitişik yazanlar var, yanlış veya bunu D diye yazanlar var. Yanlış arkadaşlar. Art, arda diye ayrı şekilde yazılır. Hangisi buna benzer ne vardı? Gitgide vardı. Nasıl yazılıyordu? Bitişik yazılıyordu. Bakın yan yana ayrı, gitgide bitişik. Birbirine benziyor mu? Benziyor. Neden peki gitgide arkadaşlar? Bitişikti. Gide gide, gitgide. Aklınızda bu şekilde kalıyordu. Yine el ele ikileme ayrı. Masmavi, karma karışık bunlar pekiştirme olduğu için arkadaşlar bitişik yazılır. Pekiştirme her zaman bitişik yazılır. Bunu da geçelim. Yanlış ve yalnız. Bunlar da harf değişikliği yapıp yanıltmaya çalışıyorlar. Bakın yanılmaktan yanır ış yanlış. Yalından yalın ız yalnız. Yani buradaki ı'lar düşmüş. Kökü yanılmaktan gelir. Burada bu şekilde karıştırmasınız. Devam edelim. Şimdi bazen karşımıza çıkan sözcükler var. Bunlardan bir tanesi egzoz. İkisi de Z arkadaşlar. Egzoz. Asfalt nasıl verilir peki yazım yanlışlarında? V diye verir. Hayır, yanlıştır. Asfalt olur. Şoför. Biz genelde nasıl kullanırız? Şoför diye kullanırız. Ama bu nedir? Şoför arkadaşlar. O'dur bu. Yani Ö değil. Fiyatı nasıl verirler genelde? Şu Y'yi vermezler. Yine yazım yanlışı oluşturur arkadaşlar.
Orijinal sıkça kullandığımız sözcüklerden bir tanesi. İ vermezler, genelde orijinal diye verirler ve biz de söylerken genelde orijinal diye söyleriz ama arkadaşlar orijinal. Sürpriz, iki tane bakın üç sessiz yan yana geliyor. Peki ne yaparlar bize genelde? Bunu silerler, sürpriz diye verirler. Hayır, bu da kesinlikle yazım yanlıştır arkadaşlar. Sürpriz olacak. Gardırop, bakın burada ı var arkadaşlar gardırop yazarken de. Espri, genelde şuraya i verebilirler. Hayır, bu şekilde yazılıyor. Izdırap, ne yaparlar? Istırap diye verirler arkadaşlar. Izdırap diye yazıyoruz biz bunu. Makine, bunu ne yaparlar? Makina diye verirler. Hayır, bu da yanlış. Makine. Motosiklettir. Peki bu karşımıza nasıl çıkar? Motosiklet diye karşımıza çıkar. Hayır arkadaşlar, motosiklet. Dinozor. Karşımıza bu nasıl çıkabilir? Dinozor diye çıkabilir. Hayır, bu da kesinlikle yanlıştır. Dino. Yani Dino Denver diye bir çizgi film vardı. Belki hatırlarsınız. Dino'dan gelir. Öyle düşünün. Erozyon. Bu nasıl çıkar karşımıza? Erozyon diye çıkar arkadaşlar. Hayır, erozyon. Eşofman doğrudur. Yazım yanlışlarında nasıl çıkabilir? Eşortman diye çıkar. Hayır arkadaşlar, eşofman. Lavabo. Bu birçok versiyonda çıkar ama doğrusu budur arkadaşlar. Lavabo. İnisiyatif. Bakın şurada genelde i birçoğumuz yok diyebiliriz. İnisiyatif diye söyleriz. Hayır, inisiyatiftir. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Laboratuvar. Bu da laboratuvar diye çıkabilir. Laboratuvar diye. Şunu A diye verebilir arkadaşlar. Hayır. Laborant'tan aklınıza gelsin veya laboratuvar şekli doğrudur. Buradan. Radyasyon kolay bir şey. Stajyer. Bu nasıl çıkabilir? Stajyer diye çıkabilir karşınıza. Şu y'yi silip. Hayır, yanlıştır. Doğrusu stajı yemiş. Yani staj bitmiş. Staj yer. Bu şekilde düşünün arkadaşlar. Devam edelim. Şofben. Genelde bunu şohben diye okuruz. Birçoğumuz bu şekilde bilir. Kesinlikle yanlıştır. Dikkat edin. Şofben arkadaşlar. F ile. Teneffüs tek F değil, iki F var. Dikkat edin. Unvan. Genelde bunu ünvan diye verirler. Yazımı yanlıştır arkadaşlar. Bu uzun U'dur. Unvan şeklinde okuruz bunu. Pardösü. Pardösü nedir diye sormayın lütfen. Bunu soran öğrencilerim çok oldu arkadaşlar. Yani bu kabandır, bir nevi kabandır. Fransızca bir kelimedir. Pardösü şeklinde doğrudur. Yine pantolon yine Fransızca bir kelimedir arkadaşlar. Genelde O'yu A diye verebilirler, pantolon diye. Hayır, pantolon şeklinde doğrudur. Maydanoz, bunda A'yı O diye verebilirler, maydanoz diye. Hayır, doğrusu maydanozdur. Bunların çoğu Fransızcadan gelme kelimedir. Yine karşımıza sıkça çıkan kelimelerden bir tanesi karnabahar.
Bu nasıl çıkar karşımıza? Karnabahar diye ve toplumda genelde böyle bilinir. Kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Karnabahar doğrudur. Entelektüel, hani çok okumuş bilgili kültürlü insanlar için kullanırız bunu. Bunu nasıl verir? Buraya çiftler burayı. İki tane R şeklinde verir. Entelektüel gibi. Yanlıştır. Bir tane R vardır. Kolektif yine tek R ile arkadaşlar. Kurdelede bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Şu iki kelimeye dikkat. Bunlar toplumda hemen hemen herkes yanlış kullanıyor. Sezeryan diye kullanıyoruz değil mi? Şöyle kullanıyoruz. Sezeryan diye. Hayır arkadaşlar, yanlıştır. Sezaryen. Sezar'ı yen gibi. Vejetaryen. Vejeteryan diye kullanıyoruz arkadaşlar. Sonu yenle bitiyor. Bakın buradan çıkarabilirsiniz. Sezar'ı yen. Sezaryen. Vejetaryen şeklinde kullanıyoruz. İddia. Yine çok çıkan bir kelimedir. Genelde biz bunu iddia diye söylüyoruz. Hayır, iddia. Bakın şu A değil i olacak. Naylon, rastlantı bunlar kolay. Restoran, menü, direkt, antrenman. Bunlar da kolay genelde. Tribün. Bunlar da yanlış yapacağınızı düşünmüyorum. Bakıyorum günübirlik bitişik yazılır arkadaşlar. Bunu bilin. Hazır cevap yine bitişik yazılır. Hınca hınç bitişik yazılır. 42 yağmurlarından aklınıza gelsin bitişik yazılır. İşte zor bir kelime kupür. Küpür diyebiliriz. Hayır. Kupürdür arkadaşlar. Tabii ki derken bakın iki tane i var. Dikkat edin. Şimdi çok fazla yaptığımız yanlış. Hoşça kal. Ayrı. Hoş geldiniz. Ayrı. Sağ ol. Yine ayrı yazılır arkadaşlar. Bunlar neredeyse doğru yazan yok maalesef. Sağ ol, hoşça kal ve hoş geldiniz ayrı yazılır. Gün aşırı iki günde bir demek bitişik yazılır. Fasulye değil, fasulyedir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdi şöyle baktığımızda birçok şey verdim. Tabii bunların dışında yok mu? Elbette çok fazla var. Peki bunları bir seferde ezberleyebilir miyiz? Hayır. Kesinlikle ezberleyemezsiniz. Ne yapacağız peki arkadaşlar bunları yapmak için? Şimdi öğrendiğiniz her şeyi yazarken doğru uygulayacaksınız. Bundan sonra örneğin birçok yazarken bitişik yazacaksınız. İşte pardösü yazarken bu şekilde yazacaksınız. Bir süre sonra bunları tekrar çalışmanıza gerek kalmayacak. Ama ezberlemeye kalkarsanız imkanı yok arkadaşlar. Böyle bir sürü kelime var. Başarmanız mümkün değil. O yüzden yazarken doğru yazın. Bundan sonrası kolay şekilde gelecektir. Ben böyle bazı karşımıza çıkabilecek sıkça karşımıza çıkabilecek kelimeleri vermeye çalıştım. Böyle çok bilinen yanlışları vermeye çalıştım. Daha çok kelime var ama onlar da birazcık size kalmış arkadaşlar. Ben yine arada bahsedeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.